Oha lan, Çin'e gelmişiz. Anam, Çin'e gelmişiz. Evet, sonunda Çin'e geldik. Ben tipsiz, o nasıl bir poz öyle? Bu bir duygu sömürüsü ya. Pugi, ne yapıyorsun? Tipsiz. Pugi, ne yapıyorsun Pugi? Oy oy oy. Çok heyecanlısın, çok çok. Poz ver bakayım, poz ver. Poz ver. Oh, oh. Poz ver, poz. Gel poz ver. Lan, telefonumu çiziyordun. Pugi, sabah sabah ne yapıyorsun? Erken değil mi daha? Uyumayacaksın mı? Pugi, bizim de Vine'ımız var Pugi. Bak bakalım buraya. Tipsiz. Pugi, ne yapıyorsun bakayım sabah sabah ha? Saat kaç? Saat kaç? Pugi, keyif mi yapıyorsun sen? Kuyruğa bak kuyruğa. Pugi, keyfe bak keyfe. Kuyruk nerede kuyruk? Nerede kuyruk? Sallanmıyor kuyruk. Şimdi de diğer dizimde mi keyif yapıyorsun Pugi? Şimdi de halıda yapıyor. Bak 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 bak. Pugi. Sen aynaya bakmayı biliyor musun Pugi ha? Sen aynaya mı baktın? Sen aynaya bakmayı bilmiyor musun? Anam, anam aynaya bakmayı bilmiyor musun sen ha? Terliğimi aldı Pugi. Ver bakayım terliğimi. Ay ay ay. Terliğim. Ver ver ver. Pugi, alışverişe mi geldik? Neredeyiz? Migros'ta mıyız? Ha? Pugi, kimi bekliyoruz? Tipsiz, sen ne yapıyorsun? Gel hadi hop yap. Çak mı yapıyorsun sen ha? Gel hop yap hop. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Duygu sömürüsü. Gel hadi hop yap. Hop. Hop. Sen benden bir şey mi bekliyorsun? Ha? Ne bekliyorsun benden? Tipsiz. Nerede Ebru? Ebru. İyi yat bakalım hadi, izin veriyorum. Ya sen nasıl bir tipsizsin ya? Hı? Sırf kemiğini yemek için beni odaya çağırdın. Ya yalnız yiyemiyor musun sen kemiğini ha? Kuyruğa bak kuyruğa.
Ya sen nasıl bir tipsizsin ya? Hı? Sırf kemiğini yemek için beni odaya çağırdın. Ya yalnız yiyemiyor musun sen kemiğini ha? Kuyruğa bak kuyruğa. Pugi. Ne yapıyorsun? Uykun mu geldi senin?
Evet, Pugi hoşlanmadığı biri çıktığı zaman ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen Pugi? Hah, böyle yapıyor işte. Dilenciden hoşlanmadı.
Pugi. Pugi. Ne yapıyorsun? Bir bak bakayım buraya. Pişt, ne yapıyorsun sen? Ha? Tipsiz. Kendine bak. Nasıl göründüğüne bak. Bak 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 bak.
Sen var ya sen çok tipsiz bir tipsizsin sen. Sen çok tipsizsin. Bana bir çarşamba keyfi yaptırmıyorsun. Okul yok, iş yok bugün. Bir şey yok.
Duygu sömürüsü ne yapıyorsun? Sözüme mi alındın sen? He? Duygu... Tipsiz. Ne oldu, uyuyor musun?
Normalde klavye. Benim klavyem.
Pugi. Erkencisin bugün. Gözler kapalı.
Bugün kimleyiz tahmin edin bakalım. Var mı bir tahmin?
Tabii ki Pugi'yleyiz. Bak.
Bilin bakalım bugün kiminleyiz? Tabii ki
Pugi'yleyiz.
Bugün kiminleyiz bilin bakalım.
Tabii ki Pugi'yleyiz. Kimle olacaktık ya? Pugi. Ne yapıyorsun? Yatsana kız. Uykun var.
Bir Pugi günü ile yine beraberiz. Bugün bizden memnun kaldın mı Pugi Hanım?
Pugi. Gezdik geldik mi biz? Bak bakayım buraya. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun? Pugi. Sen ne yapıyorsun bakayım? Sen niye böyle yaramazlıklar yapıyorsun? He, sen yemeğini yemedin mi? Pugi bu ne? Bunu hatırladın Pugi. Sen ne yaramazlık yapıyorsan kaydediyor.